Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün maalesef e, ülke olarak çok üzücü bir durum yaşıyoruz. E, Maraş'ta, Hatay'da, Antep'te, Adana'da, Diyarbakır'da çok büyük bir e, deprem yaşadık. Allah e, depremde enkaz altında kalanların, sağ olanların yardımcısı olsun. Ölmüşlere de rahmet diliyorum. E, Hatay'da, Antep'te, e, Maraş'ta, Diyarbakır'da izleyen takipçiler, e, eğer herhangi bir hasar varsa çok çok geçmiş olsun. Aileden herhangi bir e, vefat veya e, bir kötü durum olan varsa rahmet eylesin. Rabbim yardımcınız olsun. Hepinize çok geçmiş olsun. Adana'dan e, bir iki tane sanırım vardı arkadaşlardan. Şu anda hangi video kanal olduklarını tam hatırlamıyorum. E, bir de Sevgi Hanım vardı Antep'ten. E, inşallah umarım durumunuz iyidir. Çevrenizde, yakın çevrenizde herhangi bir kötü durum yoktur. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Hepimiz inşallah birlik olup bunun da üstesinden geleceğiz. Rabbim tekrarını yaşatmasın, tekrarını göstermesin, beterinden korusun. Evet, şöyle e, gerçekten çok üzücü bir durum aslında. Bunu e, çiçekleri göstermek için değil, e, bir başsağlığı, bir geçmiş olsun mesajı olarak açtım videomu. O yüzden izleyen arkadaşlarıma tekrar tekrar geçmiş olsun, tekrar tekrar ölenlerine rahmet, kalanlarına Rabbim sabırlar versin. Enkaz altında olup da herhangi bir sağlık sorunu olanlara da acil şifalar versin Rabbim. Şöyle çiçeklerimi de açmışken göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu kalonçam. Şurada bakın kaç tane küçük, üç tane böyle yavru olarak almıştım. Şey, üç tane diyorum, iki tane. Birini buraya, birini de şuraya dikmiştim. Ama maşallah ne kadar bereketliymiş. Bakın altından bir sürü yavrular verdi. Bakın şöyle, şunların ismi nedir bilmiyorum. Bakın şu çiçek açmış. Şunlar çoğalmışlar maşallah. Bakın şu, şu bakır kaşık dediğimiz maşallah büyüdü. Yine bu benim olmazsa olmaz bronzelerim. Her saksımda mutlaka var. Yine şöyle bir yayılıcı türüm var. Bakın şöyle Ne diyorduk buna, panda patisi mi diyorduk, öyle bir şey. Yine şurada bakın perforatanın bir şekli. Yine şurada şey kalınçıların altında çok, bakın şöyle gösterebiliyor muyum? Telefonu düşüreceğim diye korkuyorum arkadaşlar. <laughs> Dördüncü kattan aşağı düşürürsem paramparça olur. Şu şekilde. Yine şu saksımda. Bakın şurada yine şöyle gül formu. Bunlar da perforata grubuna giriyor sanırım. Şöyle bakın. Yine şey altında kalmış. Aşkın gözyaşının altında. Yine burada da bronzem var. Prenses çamım var. Yine bakın şurada bronzem. Bu biraz daha kızarıyor. Bunlar birisi bronze, birisi Mendoza aslında herhalde. Sanırım yanlış biliyorsam da düzeltin lütfen. Ee, çünkü biri bayağı kıpkırmızı oluyor. Şöyle. Bakın şu çok güzel bir dal olarak almıştım. Maşallah nasıl çoğaldı görüyor musunuz? Bir ara hatta lila renkli çiçeklerini açmıştı. Yine valdilerim. Bakın şunlar pembeleşmişler. Üstleri kızarmış. Yine prenses çamlarım. Şurada yine bakın. Ben bunların ismini pek bilmiyorum. Şöyle yakınlaştırıyorum. Bilenler şöyle e, aşkın gözyaşının yaprağının altında kalan diyerek belirtirseniz ismini bilenler yazarsa sevinirim. Yine bakın buralarda şöyle çok yavruları var. Yine şurada bakın heh, şöyle. Buna da e, ne diyorduk? Bunu da biliyordum, bir an ismini unuttum şimdi. Peperomia'nın bir cinsi. Bakın şurada şöyle güzel. Yine buna da bir kalınçı türü diyorlar. Şöyle yaprakları düşmüş ama onlar da çabuk kökleniyorlar. Yine burada yavru vermiş. Bakın şurada yine o benim yaylıcı türüm nasıl pembeleşmiş. Ve şeffaf havortiya yanından da bir sürü yavru vermiş. Şöyle toplu olarak da göstereyim. Yine şu şekilde. Öteki camıma geçiyorum arkadaşlar. Yine burada şöyle güzel bir perforatam renklenmiş. Bunun üstünden bayağı kırıp kırıp başka yerlere ekmiştim. Şu kırdığım yerler biraz şey olmuş, çoğalsınlar diye. Ama bakın buradan da yeni yeni verenler var. Yine burada bakın muz sukulentim kızarmış. Şurada arada şu biraz önce dediğim mezarlığa dikmek istediğim yayılıcı tür. Yine şu perforata e, yakut kolyem var. Yine şurada bakın verigete afram var. Bu aşağıda Saksıda var. Benim üç dört senede çok az bir büyüme gelişimi gösterdi. Ama burada bakın e, küçük bir saksı, şu kadarcık bir şey olarak ekmiştim. Maşallah burada bayağı bir büyüdü. Ben bunu çok geç büyüyor diye şey yapıyordum ama burada inanılmaz hızlı büyüdü. Bakın yine şurada jelibonlarım var. Şu muz sukulentimin aşağı sarkanlarını göstermek istiyorum arkadaşlar ama bakın bilmiyorum gösterebiliyor muyum aşağıya kadar. Çok şu şekilde yılan kaktüslerim pembeleşmişler. Şöyle buradan tekrar göstermek istiyorum. Şunu şuraya bakın. Şuna bakın ne kadar iri dikenleri var. Böyle kendini korumak istercesine korumaya almışcasına iri dikenleri. Şu şekilde bakın. Anons yapılıyor. Belediyemizden e, afet yerleri için yardım çağrısı yapılıyor. Yapanlardan, sebep olanlardan Allah razı olsun. Gerçekten şu anda Türkiye olarak tek yürek olmak zorundayız. Kimin nerede acısı varsa oraya birlik olmak zorundayız. Yazın yangın bölgeleri olan Antalya, Malat, Muğla gibi sahil kesimleri, kışın genelde deprem afetleri çok oluyor. Deprem olan yerlere. Bugünlerde birlik olup destek olmalıyız birbirimize. Bakın buradaki saksımda şöyle küba kekiğim var. Benim daha önceden küba kekiğim varmış. Ben bunu söküp atmıştım. Öyle yanlardan çıkan herhangi bir ot zannediyorum. Aslında çok güzel kokuyordu ama gene de ne olduğunu bilmediğim için söküp atmıştım. Dibinde az bir şey kalmış. Biraz toprağını şöyle harmanlayıp karıştırdığımda çıkan filizlerden yeniden büyümüş. Ve e, bakın nasıl gösterebilir miyim bilmiyorum. Şey, kaktüslerden elime de batıyor ama aşağıya kadar sarkmış. Bakın şunu e, az önceki gösterdim. Bu mendozam arkadaşlar. Şöyle elime diken batıyor buradaki kaktüsten ama gösterebiliyor muyum? Bakın bu mendozam arkadaşlar. Bundan var bende birkaç tane. Şurada bakın sarı kızım da çiçek açmış. Şimdi şurada bir Baldwin var. Yapraktan büyümüş. Yine şöyle perforatalarım çiçek açmış. Yine şu evet, durum. Elime de hep dikenler girmiş arkadaşlar. Uzattığımda dikenler tişörtümün kollarının içine girmiş. Batıyor şu anda. Yine şurada bayağı bir Dikenli bir kaktüs. Bu dik-, diktiğimde küçücük bir şeydi ve hiç ka-, dikeni yoktu bunun. Büyüdükçe dikenlerine bakar mısınız? Dikenli de olsa çok seviyoruz ama işte böyle diğer sukulentlerimize ellerken maalesef canımızı yakabiliyor. Yine şurada bakın, e, meşhur ne kaktüsüydü bu? Bunu da şimdi bir anda unuttum ismini. Bayağı çok vardı ve benim ilk kaktüsümdü bu arkadaşlar. Bayağı bir çoğalmıştı. Sonra ben bunu bir ara aşağı indirdim. E, bu böyle aşağı doğru kendini salarak büyüyor. Sonra aşağı indirdim. Bahçede biraz e, yerde yağmurda falan ıslanınca çürüdüydü. Sonra kaktüslerin keserek çoğaldıklarını, keserek yeniden tuttuklarını öğrendiğimde hemen aşağı inip çürüyen yerlerini kesip geri kalan yerini kurutup ekmiştim. Sonra yeniden tutup çoğalmıştı. Ve ondan sonra da bayağı kaç tane burada var, aşağıda var. Bayağı bir yavrusu oldu ve maşallah da büyüdü bakın. Ee, bir tane de evde içeride pencerenin dibinde var. Yani bir tek kaktüslü minicik bir şey almıştım. Büyüyüp büyüyüp bayağı çoğaldı. Aşağı indikten sonra e, çürüyüp de kesip e, geri kalandan kurtardığımdan sonra da gene bayağı bir yavru verdi. Yine şöyle bir kaktüsüm var. Bakın arkadaşlar. Şöyle kaynana topuzları. Bunlar maşallah çok bereketli. Bunları bile bazı yerlerde arkadaşlar küçük bir şeylerini inanılmaz fiyatlara veriyorlar ve ben şaşırıyorum, gerçekten şok oluyorum. Yani ciddi fiyatlara satıyorlar. Yani çok çabuk türeyen bir tür, çok çabuk e, çoğalan bir tür ve çok fazla emek istemiyor. Yani ekiyorsun, arada bir suyunu veriyorsun, o kadar. Yani hiç bunlarda gübreye, besine bile gerek yok aslında. Bakın, yani küçücük bir şey ekmiştim. Bütün saksıyı doldurmuş neredeyse. Evet, şimdi şuradaki saksıma gelelim. Yine burada da şunları yeni ekmiştim. Bakın şöyle güzel bir tür var. Şu tutmuş ama biraz herhalde yeni tutmaya başladığı için yanlarındaki yaprakları biraz gitmiş. Geri kalanı tutmuş. Şu bilmiyorum nedir, kıpkırmızı olmuş. Bakın şu ee, Anaçemperos. Bakın ne kadar güzel olmuş. Kıpkırmızı. Ay. Beyaz beyaz tüycükler olmuş arası. Da unlu bit mi diye baktım. Hayır, unlu bit değilmiş. Sanırım bu kaktüslerin tüylerinden uçanlar. Yine şurada peperomia türü. Bakın şöyle güzel minik minik şeyleri var. Yine burada aşkın gözyaşlarım. Benim e, saksılarımın olmazsa olmazları aşkın gözyaşı, kalonçe e, ve sedum bronzedir. Bakın şurada biraz önceki o bir şeyimde çiçek açtı dediğim türümden. Şurada var bir tür bakın. Bundan da kaç sefer aldım.
Bir şey yapamadım. Şöyle bu sefer en son ah kırdım Allah. Şöyle bakın. Aslında bu da çok kolay büyüyen bir tür ama nedense ben büyütemedim bunu. Şöyle iki tane. Şu biraz tutmuş, düzelmiş de şu daha yeni yeni yapraklar biraz buruşuk. Bak bunu da kırdım. Ey Allah'ım. Oynarken sağa sola gidiyor. Evet, altından yaprak veriyordu. Onu da çektim, çıkardım. Neyse, çok fazla kurcalamayayım. Şöyle bakın. Şu çok seviyordum bunu. Aşağıda da var bu. Yayılıyor. Çok e, güzel büyüyor. Şu küba kekiğinden burada da bir tane çıkmış. Bakın şöyle. Bu da bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer demirdekini de artık başka bir videoda çekerim. E, bugün de kısmet olursa ya da yarın Antalya'ya gideceğim. İnşallah orada da valiz içindeki çiçeklerimi çekeceğim. Kız bir ara bana çekip videosunu göndermişti. Ee, az çok gördüm nasıl olduklarını ama gidip canlı canlı kendilerini görmem daha iyi olacak. Ama e, sağlıkları yerinde güzel görünüyorlar. Maşallah onlar da güzel gelişmişler. Evet, bu da bu kadarlık olsun arkadaşlar. Diğer e, demiri dediğim gibi başka bir zamana çekeceğim. Yarın da kısmet olursa inşallah Antalya'ya gidiyorum ama yarın çekebilir miyim bilmiyorum. E, Antalya'da valiz içindekileri çekeceğim. Sonra sırasıyla yine aşağıdaki e, bahçemdekilerden e, bir seraya gidebilirsem sera videoları artık yavaş yavaş geri video çekimlerime kaldığım yerden devam etmek istiyorum inşallah. Yoksa e, ara verdiğim zaman abonelerimde ciddi düşüşler oluyor. Çıkmayın arkadaşlar. Güzel videolar atacağım. İnşallah beğenerek, keyifle izleyerek, severek izleyeceğiniz bir video olur. Tekrardan görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.